Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve ilk videomda size Woohoo Box kutu açılımı yapayım dedim arkadaşlar. Bu Woohoo Box kutum arkadaşlar. Ben bunu size çekmeden önce açtım arkadaşlar. Ama içindekileri tekrar koydum. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Ben 3 aylığını istedim arkadaşlar. 3 aylık olursa şöyle bir hediye geliyor size. Siz de Woohoo Box kutulardan alabilirsiniz. Şöyle Woohoo Box yazarsanız şuradaki gibi arkadaşlar internete oraya üye olup ayda 35 lira arkadaşlar. Onu vererek bir aylığı var, 3 aylığı var, bir de 12 aylığı var. Woohoo Box kutuyu isteyebilirsiniz arkadaşlar. İçinden çok şirin şeyler çıkıyor. Evet, isterseniz başlayalım. İlk olarak hediyeden başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hediyeden şöyle çok şirin bir kartlık çıktı. Şöyle içindeki kartlar karton gibi. Böyle bir kalem var, çok şirin. Burada fare var. Şimdiki sıra geldi kutuya arkadaşlar. Şöyle bir kağıt çıkıyor simli. Sonra içindekiler yazan bir kağıt daha çıkıyor. Evet, ilk olarak Woohoo kart. Evet, bu Woohoo kart arkadaşlar. Üstünde minik hayvan resimleri var böyle. Arkasında da Woohoo kart yazıyor arkadaşlar. Şöyle odanıza istediğiniz yere asabilirsiniz bunu. Çok şirin arkadaşlar böyle. Sonra aynalı çıkartma seti var. Aynalı çıkartma setimiz bu arkadaşlar. Şöyle açılıyor. Şöyle bayağı uzun. Şöyle göstereyim. Pembe, mor, mavi, yeşil renklerde kağıtlar var. Bir de şurada kırmızı var. Bir de ayna var şurada arkadaşlar. Böyle notlarınızı yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra kedili oje var arkadaşlar. Böyle bir kedili oje çıkıyor arkadaşlar. Çok şirin. Garfield'lı. Başka renklerde de çıkıyor galiba ama bize Garfield'lı çıktı arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir oje. Şirin. Kahve bardağı notluk arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben çok sevdim. Çok şirin arkadaşlar. Kahve bardağı şeklinde böyle. Açarak böyle içine notlarınızı yazabiliyorsunuz. Böyle. Sonra tatlı kedi pilot kalem var. Pilot kalemimiz burada. Böyle şirin bir kedi var arkadaşlar. Şuradan açıyorsunuz. Şöyle kalem. Şöyle yazıyor arkadaşlar. Ben daha önce denemiştim. Şöyle ince yazıyor. Çok güzel. Ben ince yazan kalemleri çok severim. Bunu da çok sevdim. Şöyle kuyruğu var. Ayağı var. Böyle bir kalem. Sonra sevimli tırnak makası var. O da bu arkadaşlar. Şöyle bir baykuşlu tırnak makası çıkıyor.
Şöyle baykuşlu. Böyle bir tırnak makası arkadaşlar. Şurada da koruma şeyi var. Sonra çift kullanımlı kalemlik var. O da bu. Böyle kutup ayısı galiba bu arkadaşlar. Böyle buradan bakıyor. Sanki daldan bakıyor gibi. Sonra buradan açıyorsunuz böyle. Kalemliğe dönüşüyor arkadaşlar. Şöyle kalemlerinizi böyle koyabiliyorsunuz. Bir de şurada ad yazma yeri var arkadaşlar. Böyle. Bir kalemlik. Ve son olarak şeker renkli bilekliğimiz var arkadaşlar. Şöyle bir kız resmi var. Burada da bir bileklik var arkadaşlar. Bu bileklik çok şirin arkadaşlar. Şöyle denizci direksiyonu mu desem. İşte bir şey var burada. Şöyle bir şekil. Şöyle bileklik çok şirin arkadaşlar. Böyle bir bileklik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu box kutumuz bu kadardı. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.